İçel T V'den sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki hava durumu tahminlerini aktarmak için yeniden sizlerle birlikteyim. Sıcaklık değerlerinde düşüşler görülürken tabii bunun da bir nebzede dünyadaki gelişen ve ilerleyen teknolojiyle birlikte fabrikaların durmasıyla da bağlantı olduğunu tekrar hatırlatıyoruz ve Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki düşen sıcaklık değerleriyle birlikte gün içi ve gece saatlerindeki ortalamalara bakıyoruz. Gün içerisinde kısmen güneşli yirmi iki derecede ve gece saatlerinde çoğunlukla açık on dört derecede. Yarınsa çoğunlukla güneşli yirmi dört derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. İlçelerde ise yine gün içerisinde Anamur'da güneşli bir havayla yirmi üç derecede. Gece saatlerinde açık hava etkisiyle on dört derece olurken yarınsa etkisini çoğunlukla güneşli yirmi dört dereceye teslim edecek ve Aydıncık'ta ise gün içerisinde güneşli bir hava geçişiyle yirmi iki derecede olacak ve gece saatlerinde açık hava etkisiyle on iki, yarınsa çoğunlukla güneşli yirmi dört derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Bozyazı güneşli bir havayla yirmi üç derecede, gece saatlerinde açık havayla on dört derecede olurken yarınsa etkisini yine çoğunlukla güneşli yirmi dört dereceye teslim etmiş olacak. Mut içerisinde de yine gün içerisindeki sıcaklık değeriyle gece saatlerindeki sıcaklık değeri arasındaki keskin fark görülecek. Gün içerisinde yirmi altı derecede olurken gece saatlerinde on bir dereceye düşecek ve yarın da yine etkisini yirmi sekiz dereceyle güneşli bir havaya bırakacak ve günler gün içerisinde güneşli bir havayla yirmi derecede, gece saatlerinde on bir dereceyle açık hava ve yarınsa yine güneşli ve parçalı bulutlu yirmi iki derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Silifke gün içerisinde güneşli bir hava yaşayacak yirmi üç dereceyle birlikte ve gece saatlerinde açık havayla on üç, yarınsa yine güneşli ve parçalı bulutlu yirmi beş derecede olacak. Sıcaklık değerleri Erdemli'de de yine ara ara yükselecek ve ara ara düşüşe uğrayacak. Gün içerisinde yirmi iki derece ile birlikte güneşli ve parçalı, gece saatlerinde çoğunlukla açık on beş ve yarınsa güneşli ve parçalı havayla birlikte yirmi dört derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Tarsus gün içerisinde kısmen güneşli yirmi iki derecede, gece saatlerinde çoğunlukla açık on dört ve yarınsa yine çoğunlukla güneşli yirmi dört derecede olması tahmin ediliyor. Meteorolojiden aldığımız genel bilgiler doğrultusunda Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki hava durumu tahminlerini aktardım. Evde kal Mersin, evde kal Türkiye.